Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İbadet dışında sosyal ilişki merkezi haline gelen camilerde iftar buluşmaları da gelenek haline geldi. Sultan Alparslan Camisi kırk dört yıldır Ramazan'da her gün iftar yemeği verme geleneğini bu yılda sürdürdü. Hali Kaba'nın on dört yıldır yaptığı yemekler sıraya girmeden masalara servis yapılıyor. Yemekten sonra altmış litrelik çay semaverinden isteyen istediği kadar çay içebiliyor. Namazdan sonra ise masalara demlikler geliyor. Teraviye kadar çay içmeler ve sohbetler sürüyor. Cami yöneticileri Kassel'de bu yıl her gün iftar yemeği veren tek cami olan Sultan Alparslan Camisi'nde Ramazan süresince beş bin yemek verileceğini söyledi. Londra'daki yirmi yedi katlı bir apartmanda çıkan yangın çok sayıda insanın hayatına mal oldu. Londra polisi yangında en az altı kişinin hayatını kaybettiğini, yirmisi ağır olmak üzere yetmiş yaralının da çeşitli hastanelere kaldırıldığını açıkladı. yüz yirmi ailenin kaldığı sosyal konutta çıkan yangından yükselen dumanlar kilometrelerce uzaktan görülebilirken içeride neler olup bittiği hala bilinmiyor. Bundan başka kaç kişinin apartmanda mahsur kaldığı hakkında da bilgi yok. İtfaiye yangının henüz kontrol altına alınamadığını duyurdu. Londra Belediye Başkanı Khan, yaşanan binanın güvenliğine ilişkin yanıtlanması bekleyen sorular olduğunu söyledi. Khan, B B C'ye yaptığı açıklamada bazı bina sakinlerinin yangın esnasında evlerinde kalması yönünde tavsiye aldıklarını söylediğini, ancak Apartman Sakinleri Derneği'nin ise daha önceden ciddi bir yangın riskine karşı uyarıda bulunduğunu aktardı. Khan, bu sorular gerçekten çok önemli ve yanıtlanması gerekiyor dedi. Khan, Londra'da birçok yüksek katlı yerleşim bloğu var ve insan hayatını riske atan bu şekilde yanlış tavsiyelere izin veremeyiz diye konuştu. Binada yaşayanların bir kısmının sabah saatlerinde tahliye edildiği belirtiliyor. Ancak binada insanların mahsur kalmış olabileceğinden şüpheleniliyor. Londra İtfaiye Müdürü ekiplerin şimdiye kadar on dokuz ve yirminci katlara girebildiğini söyledi. Bölgede yaşayan görgü tanıkları binada sıkışanların yardım çığlıklarını duyduklarını, bazılarının yüksek katlardan atladıklarını gördüklerini söyledi. Bazı tanıklar içeridekilerin kurtarılmaları için çocuklarını camlardan sarkıttıklarını gördüğünü bildirdi. Yangının çıkış sebebi henüz belirsizliğini koruyor. Londra itfaiyesi yangına kırk itfaiye aracı ve yaklaşık iki yüz itfaiyeciyle müdahale ettiğini açıkladı. Londra itfaiyesinden Dali, itfaiyecilerin yangına oksijen maskeleriyle müdahale ettiğini, işin zor, koşullarında çok ağır olduğunu bildirdi. İngiltere Başbakanı May'in sözcüsü yangına ilişkin bir açıklama yaptı. Sözcü, Başbakan Grenfell Tower'daki trajik kayıplardan ötürü derin üzüntü duyuyor ve gelişmeleri yakından takip ediyor dedi.
Aspirin ölüm riskini artırıyor. The Daily Telegraph gazetesi her gün bir aspirin almanın yılda üç binden fazla kişinin ölümüne yol açtığını yazdı. Gazete haberine Oxford Üniversitesi'nden bilim insanlarının araştırmasını kaynak olarak gösterdi. İngiltere'deki yaşlıların yüzde kırkı kalp krizi ve felç riskini azaltmak için her gün bir aspirin kullanıyor. Gazetenin sağlık editörüne göre her gün bir aspirin alan kişilerin ölümcül kanamalarla karşılaşma ihtimali yükseliyor. Oxford Üniversitesi'nden bilim insanlarının araştırmasına göre de yetmiş beş yaşından büyük insanlarda bu ihtimal on katına kadar çıkıyor. iki bin on dört yılında Almanya'da yaklaşık on bir bin hasta ve yüz eczanede yapılan bir araştırmaya göre kendisine göre ilaç alan neredeyse her beşinci hasta hata yaptı. Birçok hasta bilmeden kendisini rizikoya attı. Birkaç yıl önce burnundan ameliyat olan bir hastada aniden komplikasyonlar ortaya çıktı. Hastada ameliyattan sonra uyandığında şiddetli bulantı ve kan kusması duygusu oluştu. Ağzında sürekli kan tadı hissetti. Ne olmuştu? O ameliyattan iki üç gün önce aspirin almıştı. Kanı incelten aspirin kan pıhtılaşmasını önleyen bir ilaç. Doktor Igna ameliyatta şiddetli kanama düşünüldüğünden daha uzun süre devam edebilir dedi. Aspirinin etkisinin alındıktan sonra beş gün sürdüğü birçok insan tarafından bilinmiyor diyen bir kulak, burun, boğaz uzmanı ise aspirinin etkisinin ancak on gün sonra bittiğini söyledi. Sürpriz cep telefonu faturalarına son. Avrupa Birliği'nde roaming ücretleri kaldırılıyor. Avrupa Birliği ülkelerinde cep telefonlarında roaming ücretleri on beş Haziran'da bitiyor. Dikkat! Ancak istisnalar var. Avrupa Birliği ülkelerinde cep telefonu operatörlerinin abonelere uyguladığı dolaşım ücretlerine on beş Haziran'da son verilecek. on beş Haziran'dan itibaren Avrupa Birliği içerisinde herhangi bir ülkenin cep telefonu abonesi olan kullanıcı başka A B ülkesine gerçekleştireceği seyahatlerinde kendi operatör tarifesi ve sözleşmesi üzerinden konuşma, mesajlaşma ve veri paketlerini roaming ücreti ödemeden kullanacak. Ancak kullanıcılar mobil abonelik paketlerini diğer ülkede kendi ülkelerinden daha fazla kullanırsa sınırlandırılmış bir ilave ücret ödeyecek. Bu ücret iki bin on yedi yılında bir dakikalık konuşma için üç nokta iki sent, kısa mesaj başına bir sent, mobil internet kullanımında bir gigabayt veri kullanımı için yedi euro yetmiş beş sent artı K D V ile sınırlandırılacak. Ancak gemi ve uçak yolculuklarında satelit bağlantısı kullanılması durumunda sürpriz faturalarla karşılaşabilirsiniz. Bir de A B ülkeleri kurallarının geçerli olmadığı ülkeler var. Bu nedenle sürpriz cep telefonu faturalarıyla karşılaşmamak için dikkatli olunması tavsiye ediliyor. Yeni uygulama yirmi sekiz Avrupa Birliği üyesi ülkeyi kapsıyor. Şimdilik buna Liechtenstein, Norveç ve İzlanda'da eklendi. Türkiye, Sırbistan, Arnavutluk, Kosova, Makedonya, San Marino, Monaco ve İsviçre'de de dolaşım ücretleri Amerika, Asya, Afrika ve Avustralya'da olduğu gibi düşmeye devam ediyor. Nereye dikkat edilmesi gerekiyor? Avrupa Birliği sınırlarında cep telefonunuz başka bir sunucuya bağlanabilir. Örneğin Yunanistan'ın Ege sahillerinde tatil yapan birisi dikkat etmeli çünkü cep telefonu Türkiye, İtalya'da da Arnavutluk sunucusuna bağlanabilir. Böylece gereksiz ücret talebinde bulunabilir. Bunu engellemek için otomatik G S M taramasını kapatın. Kaldığınız oteldeki W LAN sunucusunu kullanarak ya da ücretsiz sunulan W LAN arama aplikasyonlarını indirerek gereksiz ücretlendirmelerden kurtulun. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.